17 Şubat 2022 Perşembe sabahından hepinize günaydın. Hatice görürüz ben. Müzeyni Çaykovski'nin bestelediği Kuğu Gölü Balesi'ni izlememiş olsanız bile duymuşsunuzdur. Kuğu Gölü Balesi ilk gösterimini 17 Şubat 1895'te St. Petersburg'da yapmıştır. Ben de bu sabah seslerle Kuğu Gölü Balesi'nin hikayesini paylaşmak istiyorum. Bu hikaye genç bir kahraman ve güzel bir kuğu prensesinin birbirlerine duydukları aşk ile ilgilidir. Prens Siegfried adındaki bir genç sarayında 21. yaş gününü kutlamaktadır. Aynı zamanda prensin annesi sık sık oğlunun evlenme yaşının gelip de geçtiğinden yakınmaktadır. Prens Siegfried'in etrafındaki kızlar çaresizce onu etkilemeye ve onunla dans etmeye çalışırlar. Fakat prens oralı olmaz. Ana karakterimiz olan Odette ve arkadaşları Rothbard adındaki bir büyücü tarafından kuğuya dönüştürülür ve gölün içine hapsolurlar. Gölün sularının onlar için ağlayan ailelerin gözyaşlarından oluştuğu rivayet edilir. Bu kuğular sadece geceleri insana dönüşebilmektedir ve büyü ancak bir erkek Odette tüm kalbiyle aşık olunca bozulacaktır. O gün prens okunu ve yayını alıp dışarıya avlanmaya çıkmıştır ki gölde yüzmekte olan zarif kuğulara rastlar. Başında taç olan bir kuğu dikkatini çeker. Bu Odettir. İnsan biçiminde olduğu vakit olanları prense anlatır. Prens ise artık ona aşık olmuştur. Ertesi gün yaş günü kutlaması devam ederken prensin annesi oğluna kızlardan birini seçmesini ister. Prens Siegfried'in aklı ise Odette kalmıştır ama yine de annesinin hatırına kızlarla dans eder. O sırada büyücü kendi kızını Odette bürünmüş halde dans salonuna getirir. Prens haliyle kıza hayran kalır. Olanları anlayamayan Odette ise pencereden onları izliyordur. Prens sahte Odet'e aşkını ilan ederken gerçek Odet oradan kaçar ve tam o sırada prens hatasını anlar. Odet'in peşine düşer. Odet üzgün üzgün göle gitmiş diğer kızların yani kuulların arasına karışmıştır. Prens kızı bulur ve olanları anlatıp kızın kendisini affetmesini ister. Tam o sırada Kötü büyücü ve kızı gerçek korkunç yüzleriyle oraya gelirler. Büyücü prens'ten sözünü tutup kendi kızıyla evlenmesini ister ve dövüşmeye başlarlar. Prens büyücünün kızıyla evlenmektense ölmeyi tercih edeceğini söyler ve o detin elinden tutup birlikte göle atlarlar. Büyü bozulur ve kalan kuğular insana dönerler. Kötü büyücü ile kızını da suya atarlar. Onlar da prens ve Odet gibi boğulurlar. Kızlar Odet ve prensin Ku gölünün üzerinde cennete doğru giden ruhlarını izlerler. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.